Selamlar herkese, ben Aybüke Sengir. Bu hafta Star Wars dolu bir Weekly Fix'te yeniden karşınızdayız. Ama uzak bir galaksiye yol almadan önce hızlıca Stranger Things çizgi dizisinden, Nvidia'nın yeni ışın izleme teknolojisinden ve patenti alınan yeni PlayStation kontrol cihazından bahsedelim. Hadi vakit kaybetmeden işte karşınızda Weekly Fix. Stranger Things evreni genişlemeye devam ediyor. Yayıncı Netflix, Duffer kardeşlerin kurgu dünyasına yeni bir çizgi dizinin katılacağını resmi olarak açıkladı. Netflix projeye ilişkin pek detay vermezken dizinin Flying Park Productions tarafından geliştirildiğini ve işin başında baş yapımcı Eric Robertson'ın yer aldığını belirtti. Öte yandan Stranger Things dizisi beşinci sezonuyla birlikte noktalanıyor. Yapılan açıklamaya göre bu sezon tematik açıdan önceki sezonların bir karması olacak. beşinci sezona dair öğrendiğimiz ilk bilgilerden biri ilk bölüme Chapter one The Crawl isminin verildiğiydi. Çizgi dizi duyurusuna ek olarak Duffer kardeşler başka bir Stranger Things spin-off projesi için yapımcı aradıklarını da açıkladı. Warner Brothers Discovery ile H B O Max'in birleşmesi önceki gün duyuruldu. Platformun yeni adının Max olacağı açıklanırken bu açıklamayla birlikte herkesi heyecanlandıran o duyuru da geldi. Harry Potter televizyon dizisi oluyor. Yeni video akış platformunun duyurusu esnasında müjdelenen dizi romanların sadık bir uyarlaması olacak. Yeni bir oyuncu kadrosuyla çekilecek yapım tam on yıllık devasa bir proje olacak. Tabii bu dizinin on sezon süreceği değil, on yıl boyunca devam edeceği anlamına geliyor. Yayın ve prodüksiyon tarihleri hakkında bir bilgi verilmese de projenin henüz erken aşamalarda olduğu açık. Öte yandan eserin tartışmalara konu olan yazarı J K Rowling ise dizinin yürütücü yapımcısı olacak. C D Projekt Red iki bin yirmi yılında sorunlu doğan oyunu Cyberpunk iki bin yetmiş yedi için çalışmaya devam ediyor. Geliştirici son olarak oyunun P C sürümü için Ray Tracing Overdrive isimli üst düzey ışın izleme özellikleri sunan bir nokta altmış iki yamasını yayınladı. P C'ye özel olarak sunulan bu yenilik üst seviye donanımlara yönelik bir güncelleme. Bu özellikle birlikte oyuna tam ışın izleme özelliği geliyor. Geliştiricinin açıklamasına göre bu teknoloji olası tüm sahnelerde ışığı doğru bir şekilde simüle etme becerisine sahip. Bununla birlikte sayısız kaynaktan gelen ışınların karakteristiğini gözeterek aslına uygun gölgeler, yansımalar ve aydınlatmalar oluşturuyor. Böylesine kapsamlı bir teknolojinin sonuçları da hiç şüphesiz kapsamlı oluyor. Overdrive özelliği yüksek miktarda G P U işlem gücüne ihtiyaç duyuyor ve bu nedenle sadece belirli Nvidia kartlarda çalışabilecek. Özellik en azından şimdilik sadece R T X kırk serisi ekran kartına sahip P C kullanıcılar için sunulurken R T X üç bin doksan ekran kartları ile bin seksen p çözünürlükte otuz F P S görüntü elde edebiliyor.
Bununla birlikte ışın izleme yeteneğine sahip ekran kartları bulunan oyuncular oyun içi fotoğraf özelliğini kullanarak sahnelerin path trace haliyle işlenmiş ekran görüntülerini alabilecek. Yani fotoğraf modunda bu özelliği görmek için R T X kartınızın olması yeterli. İzlediğiniz görüntülerden de anlaşılabileceği üzere D L S S üç kare oluşturma teknolojisi Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin yeni özelliğinden tam verim alabilmek için neredeyse elzem durumda. Sony, oyuncu hareketleri ve oynanış ile sıcaklığı değiştirebilen bir kontrol cihazı için patent aldı. Xputer tarafından bildirilen patent, yumuşak elastik olarak deforme olabilen bir sensör bileşeni vasıtasıyla dokunsal deneyimleri zenginleştirecek bir dizi kavramsal denetleyici özelliği içeriyor. Örneğin bir pedin önüne yerleştirilen sensör, oyuncunun kontrol cihazını bastırarak, döndürerek, sürterek veya ezerek deforme ettiğini algılayacak. Patent ayrıca oyuncunun hareketine ve muhtemelen oyun durumuna bağlı olarak aksesuarı daha sıcak veya daha soğuk yapmasına izin verecek bir sıcaklık kontrol aparatının dahil edilmesini de gösteriyor. Patentte yer alan ifadeye göre sıcaklık kontrol aparatı sayesinde deformasyon miktarı ne kadar büyürse sıcaklık da aynı seviyede kontrol edilebilecek. Bununla birlikte kullanıcının deformasyona karşılık gelen sıcaklık değişimini hissetmesini sağlayacak. Belge ayrıca teorik denetleyicinin yumuşak parçalarının şeklini ve sertliğini değiştirmek için manyetik sıvı ile elektrik veya manyetik alanların bir kombinasyonunu kullanma ihtimalini de detaylandırıyor. Patentte bahsedilen bu yeteneklerin son kullanıcının beğenisine sunulacak bir ürün haline gelmesi için daha uzun bir süre olduğu açık. Öte yandan bu iddialı özelliklerden herhangi biri gelecekteki bir PlayStation kontrolcüsüne girerse o zaman oyuncular için heyecan verici yeni seçeneklerden bahsetme şansımız olabilir. Star Wars Celebration iki bin yirmi üçte Lucasfilm Studio çok çok uzaktaki o galaksinin geleceği hakkında pek çok şeyi açıkladı. Öncelikle filmlerden bahsedelim. üç yeni Star Wars filmi yolda ve bunlardan bir tanesi de The Mandalorian yapımcısı Dave Filoni'ye emanet. Filoni'nin filmi Jedi'ın dönüşünden sonra Güç Uyanıyor'dan önce yani altıncı ve yedinci filmler arasında geçecek. Paylaşılan blog mesajında filmin The Mandalorian, The Book of Boba Fett, Ahsoka ve diğer yeni Cumhuriyet odaklı Disney Plus dizilerinin hikaye akışı ile bağlanacağını söyledi. Star Wars etkinliğinde bahsedilen üç filmden bir tanesi de James Mangold'un yöneteceği, bizi Star Wars'un zaman çizelgesinin erken dönemlerine taşıyacak bir film. Filmde Jedi'ların doğuşuna tanıklık edeceğiz. Yani gücün şafağına.
Disney'in eski Cumhuriyet'e açıkça selam vermesi ve zaman çizelgesini genişletme vaatleri o dönemde yer alacak daha fazla projenin yolda olduğuna işaret ediyor gibi. Hayranlar da bu konuda oldukça heyecanlı. Hayranların eski Cumhuriyet dönemine duyduğu sevgi ilk olarak iki bin üç yılında Xbox için piyasaya sürülen KOTOR'a kadar uzanıyor. Ön filmlerin pek beğenilmediği bir dönemde gelen yapım, hoşnutsuz Star Wars hayranları için bir umut ışığı olarak görüldü. Buna rağmen Disney, Galactic Civil War gibi daha tanıdık bir zemine odaklanmayı tercih ederek çoğu zaman KOTOR döneminden uzaklaşmayı tercih etti. Şimdi ise bu umutlar gerçeğe dönüşmeye başlıyor. Darth Revan'ı yakında büyük ekranda görebilmeyi umuyoruz. Skywalker'ın yükselişi, yani serinin dokuzuncu filminden on beş yıl sonra geçecek üçüncü bir film projesi de müjdeler arasındaki yerini aldı. Üçüncü üçlemeden tanıdığımız Daisy Ridley'nin canlandırdığı Rey bu filmde geri dönecek ve Jedi ustası olarak yeni bir Jedi düzeni kuracak. Star Wars Celebration etkinliğinde sahneye çıkan Ridley de duyurunun bir parçası oldu. Proje Sharmeen Obaid Chinoy tarafından yönetilecek. Bu üç filmle birlikte Star Wars'un birkaç yıldır uzak kaldığı sinema salonlarına geri dönüşü kesinleşmiş oldu. Vizyona giren son Star Wars filmi, orijinal Star Wars hikayesinin Skywalker efsanesini sonlandıran iki bin on dokuz tarihli Skywalker'ın Yükselişi filmiydi. O zamandan beri evrene ait tanıklıklarımız diziler düzeyinde. Hadi gelin bir de hızlıca dizilere bakalım. Etkinlikte Mandalorian ve Andor'un konuşulacağını zaten biliyorduk ancak epey bir sürprizle karşı karşıya kaldık. Biz ilk olarak Andor'la başlayalım. Andor ikinci sezon Ağustos iki bin yirmi dörtte Disney Plus'ta olacak ve ikinci sezon hikayeyi Rogue One'a bağlayacak. Yapımcı Tony Gilroy çekimlere geçtiğimiz Kasım ayında başladıklarını ve Ağustos'a kadar süreceğini, ardından bir yıllık prodüksiyon süresi olduğunu ve tahmini olarak dizinin ikinci sezonunun Ağustos iki bin yirmi dörtte yayınlanacağını söyledi. The Bad Batch için hem iyi hem de kötü bir haber var. İyi haber üçüncü sezonun resmen onaylanması. Kötü haber ise üçüncü sezonun final sezonu olacak olması. Dizi Clone Force doksan dokuzun kahramanlıklarını anlatıyor. Hatalı üretim Clone Trooper'lardan oluşan bu ekip altmış altıncı emir sırasında Jedi'lara karşı başarısız olmuş ve imparatorluktan kaçarak galakside paralı askerlik yapan bir grup eski asker. Dizinin yayınlanan son sezonu izleyenleri oldukça duygulandırdı. Bakalım final sezonu bizlere neler getirecek? Etkinlikte ayrıca Star Wars Tales of the Jedi dizisi için ikinci sezon onayı geldi. Diziyi izlememiş olanlar için dizinin ilk sezonunda Ahsoka ile Count Dooku'nun hayatlarının farklı kısımları anlatıldı. Öte yandan Liam Neeson da Qui-Gon Jinn'in sesi olarak geri döndü.
Star Wars Ahsoka'nın ilk fragmanı da etkinlikte ilk kez görüldü. Bu yeni fragman sayesinde diziye ilk bakışı da attık. Videoda Ahsoka'nın bir şey geliyor, karanlık bir şey hissediyorum dediğine de tanık oluyoruz. Disney ve Lucasfilm başrolünde Jude Law'un yer aldığı Star Wars Skeleton Crew dizisiyle ilgili ilk detayları paylaştı. Yayın tarihi halen açıklanmamış olsa da dizinin iki bin yirmi üçte izleyici ile buluşacağı bilgisi tekrarlandı. Fragman dizinin Goonies filminden aldığı esintileri ön plana çıkartarak sınıftaki çocukların bir yerleşim bölgesinden geçtiğini, bir ormanda koştuğunu ve bir gemiyi kullandığını gösteren sahnelerle hiç heyecan verici bir şey yapmak istemez misin diye seslenen Jude Law'un Jedi karakteri de kısaca gösterdi. Öte yandan etkinlikte I G N'e konuşan Lucasfilm Başkanı Kathleen Kennedy, Disney'deki sıkıntılı yapım sürecine rağmen Star Wars Rogue Squadron filmi hakkında umut verici açıklamalar yaptı. Bu hikaye para kazanmak ve ödül avcılığı yapmak için hayatlarını riske atan yeni nesil Starfighter pilotlarını anlatıyor. Rogue Squadron efsanesi Star Wars hayranları tarafından epey beğeniliyor ve bizleri galaksinin yeni bir çağına taşıyor. Rogue Squadron hakkında istişare etmeye devam ediyoruz. Film de olabilir, dizi de olabilir ancak bir şeyler olacağı kesin. Kennedy'nin sözleri ise bu şekilde. Star Wars etkinliğinde olan biten bunlarla sınırlı değil. Sitemizdeki habere de göz atabilirsiniz. Evet, ben Aybüke Sengir. Weekly Fix'in bir kez daha sonuna geldik. Bir sonraki Weekly Fix'e kadar en sevdiğiniz oyun, film, dizilerle ilgili gelişmelerden haberdar olmak ve güncel kalmak için bizi t r nokta i g n nokta com internet sitemizin yanı sıra sosyal medya kanallarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki haftaya kadar I G N'le kalın. Hepinize iyi hafta sonları.